Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler üç artı bir daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi beş Taksim bir, Kütahya. Telefon sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yirmi üç on beş doksan altı. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya.
Kütahya Orman Bölge Müdürü Kenan Eryiğit yaptığı açıklamada iki bin on dört yılındaki sekiz adet orman yangınında iki bin nokta altmış sekiz hektar örtü ve sıfır nokta yirmi hektarı da tepe olmak üzere toplam iki nokta seksen sekiz hektar orman alanı yandığını belirtti. Eryiğit, ilimizde iki bin on bir yılında dört yüz dokuz adet anız yangını çıkmış, bunun yirmi sekiz adedi orman yangınına neden olmuş. iki bin on iki yılında iki yüz elli dokuz adet anız yangını çıkmış, bunun otuz bir adedi orman yangınına neden olmuş. Bu yangınlarda Kütahya'da bir, Emet'te bir, Simav'da iki ve Gediz'de dört olmak üzere toplam sekiz adet ev yanmıştır dedi. Bölge Müdürü Eryiğit, müdürlük tarafından iki adet orman emvali satış deposunun kapatıldığını dile getirdiği açıklamasında, Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü'nce iki adet orman emvali satış deposu kapatılmıştır. Kapatılan Büyüksaka depo alanının mülkiyeti hazineye ait olup alanı doksan bir bin iki yüz doksan dört metrekaredir. Bu alan hazine tarafından Kütahya Organize Sanayi Bölgesi'ne devredilmiştir. İl Özel İdaresi'ne teslim edilen bu yerin karşılığında Kütahya Orman İşletme Müdürlüğü ile İl Özel İdaresi arasında yapılan protokol gereğince İl Özel İdaresi tarafından Söğütköyü hudutlarında yeni yapılan yüz on üç bin metrekarelik depo alanı içerisinde iki yüz metrekarelik depo binası ve yangın ilk müdahale ekip binası inşa edilmiştir. Yapılan bu Türkmen deposu mülkiyeti konusunda sorun olmayan yeterli büyüklüğe sahip ormancılık faaliyetleri ve depolama tekniklerinin rahatça uygulanması açısından günümüz şartlarına uygun civarda üretim yapılan ormanların ulaşım ağı içerisinde sosyal imkanlarıyla çalışan ve satışa gelen tüccarlara hizmet verebilecek kapasitede bir depo olacaktır dedi.